Selamlar arkadaşlar. Aracımız Fiat Fiorino. Kaç modeldi kanka?
iki bin on iki.
iki bin on iki. iki bin on iki model Fiat Fiorino. bir üç Multijet gördüğünüz gibi. Şimdi bu da e, benim gibi bir sanayi mağduru. Şöyle şimdi size bir detay göstermek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi önce şöyle bir görün. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şöyle geçeyim. Ya her taraf, bakın şuradan da anlaşılacak, pislik içinde. Normal bir motor diyeceksiniz. Şu, özellikle şu şöyle, özellikle şu bakın. İçindeki suyu da gösteririm. Pislik içinde. Her taraf yağ, pislik. Mazot, yoğun bir mazot kokusu, yağ kokusu var zaten. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki gayet ne var, gayet normal, ne var bunda? Bu motor ne zaman yapıldı kanka? Bir ay mı oldu?
Evet abi.
Bir ay önce yapıldı. yüz otuz bin lira para ödendi. Para da nakit ödendi. Yani nakit. Canlı para. Hani daha sonra vereyim, kredi kartından çek, taksit yap gibi değil. Komple motor yapıldı. yüz otuz bin T L para ödendi. Şunun halini görüyorsunuz. Bu bu şekilde teslim edilir mi? Siz usta olsanız bu şekilde teslim eder misiniz? Şu an güneş var. Ne kadar çekiyor kamera? Hiç bilgim yok ama. Şu içini falan netlerse. İçi miçi yani böyle leş. İçinde bir parçacıklar falan var. Yani siz buna usta olsanız, motor yapsanız bunu bu şekilde teslim eder misiniz? Yani bunu da değiştirmez misiniz? İçine kaliteli Total, petrol ofisi, kırmızı, pembe antifriz koymaz mısınız? Mesela. Bakın her taraf her taraf yağ pislik içinde. Ve şu an araç e, su eksiltiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeyim. Şimdi e, nerede kaldık? Su eksiltiyor. Şimdi ben dedim ki arkadaşa e, su eksiltiyor. Belki usta demiştir ki ya şimdilik kalsın, belki su eksiltir falan, daha sonra gelirsin hallederiz. Öyle bir şey de yok. Adam yapıyor, veriyor, parasını alıyor. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Gitsen tanımaz şu an. Buyurun. Yani sizce böyle mi olmalı? Siz kabul eder misiniz? Yani bu motoru bu şekil kabul eder misiniz? Böyle pislik içinde kabul eder misiniz? Yani açıkçası ben yüz otuz bin lira para alsam e, hediye olarak, e, bonus olarak şunu değiştiririm ya. Nedir şu iki yüz elli üç yüz lira? Hadi beş yüz lira olsun. Orijinali beş yüz lira olsun. bin lira maliyetle pırıl pırıl e, bir temizlemez misiniz? Şu motor sonuçta yapılırken motor çıkıyor burada. Temizleyip yağını pisliğini akıtıp o şekilde teslim edip müşteri memnuniyeti olsun. Adam desin ki Allah razı olsun, pırıl pırıl teslim ettin. E, demesi gerekmez mi yani?
Sizin de görüşlerinizi merak ettim. Eminim bu şekilde binlerce sanayi mağduru var. Bu şekilde arkadaşlar.